Selamünaleyküm arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sekiz otuzda yayınımız vardır. Ee, arzu eden, işi olmayan buyursun gelsin. Şöyle ithal e, sardunyalarımız var. Şöyle şeker begonyam var kocaman arkadaşlar. Gül şeklinde, bu rengi kapış kapış gidildi. Şöyle gelin damat bohçasının katlısı. Ee, ondan bir tane var. Şöyle dolu dolu Bangkoklarımız var. Bu yılda e, bir defa çıkıyor. üç veya dört kasa mı gelmiş bilemiyorum. Ondan sonra bir kasasını ben aldım. Çünkü çok sevdiğim bir tür. Bulması imkansız. Şunun e, üç şeylisi diyelim, üç dallısı böyle bu şekil. Biraz daha boyu uzun. Yemin ederim üç bin liradan fazlaydı. Arkadaşlar almak isterseniz şu an bizde üç yüz T L'den satışta. Şöyle döküm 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 e, tesbihlerim var. Bir adet. Bu da satışta olacak. Şöyle her yere. Bakın. E, bir tane koca gidi saksıyı, yirmilik saksıyı zaten doldurmuş, böyle kocaman bir mısır patlağım var. Şöyle mor galam var. Ee, şurada küfeyalarım var. on bir aylıkları indirime sokmuşlar yüzde elli. Bunlar yüz T L'den satışta olacak. Ee, pembesi, e, moru, lilası filan işte bir tane Rex begonyam var. Böyle hazırladım kasaları. Bunlar da yine bir kişiye özel gelmiş güller arkadaşlar. Rica minnet iki tane alabildim abimizden. Sırf bu gülleri almak için Bartın'dan mı gelmişler? Doğu Karadeniz tarafından beklediler. Sadece üç adetim var. Şu sarı kırmızı, şu pembeli, böyle batikle sanki şeyle böyle boya silkmişin gibi fırçayla. Bu da böyle ebroli verigatili işte arkadaşlar. Bundan da iki adetim kaldı. Kendime diye aldım bilmiyorum. Hala çok kararsızım satıp satmamakta. Satışa çıkacak olan türümüz bu. Bunlar da çok uygun geldi levisyalarımız. Ee, yılbaşılarımız. Şu özel tür yine ithalden gelme. Şöyle pembelikler olan, beyaz ama hafif pembemsi olan bir tür.
Bu nergislerimiz yine tomurcukta. Bunlar da yine gayet uygun olacaklar arkadaşlar. Şöyle mineler, sakız sardunyan bir tane, fırfırlı naciye dediğimiz üç adet, üç rengi var. Ve şu atlas, inanın beş tane gelmiş. İkisini ben kapabildim anca. Ondan sonra birisi satışta, birisi kendimin, almak isterseniz eğer. Bunlar gelmiyor arkadaşlar, yurt dışından bile getirtemiyorlar. Bunu kim ürettiyse artık getirmiş. Ee, beş tane bırakmış oraya. Şöyle yine sardunyalarımızdan bulmuşken on tane aldım. Ondan sonra bu bundan iki adetim kaldı. Şurada vapur dumanları var arkadaşlar. Bunlar da satışta olacak. Şurada açelyam var pembe. Ve böyle ebruli açelyam var. Unutma beni çiçeği var. Bir tane de beyaz, hmm, neydi adı? Karanfil var. Şöyle animyonlarım var. Bazı e, serası olup da satış yapan arkadaşlar emek hırsızı diye ortalıkta gezinmeyin. Yani demek istediği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani yirmi yirmi beş liraya aldığınız bitkiyi yüz liraya satın. Milletin gözüne o kadar çok e, para bürümüş ki arkadaşlar. Yani hak, hukuk, insanlık hak getiren. Emek hırsızı diye e, lütfen yayınlarınızda söylenmeyin. O lafın kime nereye gittiği gayet belli. Yani bu bitkiyi istiyorlar ki arkadaşlar yirmi beş T L'ye aldık bunu değil mi? Atıyorum. Bunun yüz yüz elli lira deyin. Yani bunun ne bileyim dinimizde de bir hakkı hukuku yok mudur bilemiyorum ki. Beni e, videolarımı alıp da seracılara da şikayet etmeyin. İstediğiniz kadar edin. Vız gelir tırıs gider, beni şikayet ediyorlarmış arkadaşlar. Ben hiçbir seracıyı çekmiyorum. Seracı ismi de söylemiyorum.
Kötüsünüz ya. Bu kalplerinizi biraz merhamet koyun, insanlık koyun. Neyse videomuza gelelim. Şöyle, yani beni şikayet et, ediyorlarmış arkadaşlar seracıları. İşte şöyle diyor, böyle diyor diye. Neyse demiyorum. Seracının umurunda değil ki adam bunu. Ona geliş fiyatı belli. Koyduğu fiyat belli. Al koyuyor buraya, ister al ister alma. Bu senin insafına kalmış. Ne kadar ekleyip eklemeyeceğim. Ben dedim ki diyor Instagram satıcılarına e, şu e, sukulentleri on beş yirmi liraya, yirmi beş liraya, otuz liraya satmayın. E, nerede kalıyor senin üreticiliğin? Sen zaten üreticisin. Sen otuz liradan sukulent satamazsın ki. Senin satacağın sukulent yirmi veya yirmi beş T L olması lazım. Yani böyle arkadaşlar, yayınıma buyurun gelin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Şuraya bakın arkadaşlar, şu masaya bakın ne kadar güzel. Esra bana diyor anne utanıyorsun bir fiyat söylerken. Gerçekten utanıyorum ben ya. Ya hayat pahalı mı? Çok pahalı. Her şey alıp başını gitmiş. Ama sen diyor bana e, bu e, e, pandemi ötesinde kalmışsın diye evde dura dura. Bilmiyorum vallahi <laughs> piyasayı ama bilmiyorum. Benim işim beni ilgilendirir. Kimseyi ilgilendirmez. Böyle arkadaşlar bakın şu güzelliğe bakın. Bunlar satılmazsa kendi bahçemi süsleyecek böyle. Rengarenk şuraya giriyorum. Çayımı alıyorum bunları böyle seyrederken. Heh, benim bahçem, e, çiçeklerim bahçeme yakışmıyormuş hanımefendi. Ben nasıl olsa haftada bir kadın alıyorum. Gel banyo tuvalette olacak. Banyomu, tuvaletimi, klozetimi de ovmaya gelirsen o kollarını sıvayıp çok memnun olurum. Evim zaten temiz. Sadece banyo tuvalet için alacağım seni. Buyur gel. Böyle sevgi işi hostam da açıyor. Böyle e, çıkıyor. Bakın. Bunlar da siyobeldi gibi çok güzel siyobeldilerim var. Bakın çekmedim ama. Seralarda da şu siyobeldi, verigate siyobeldi ile bu aynı fiyata satılıyor arkadaşlar. Bu verigate deyip buna yüzde iki yüz kar konuluyor. Ben siyobeldiler için konuşuyorum şu an, genel konuşmuyorum. Bunu on liraya alıyorsan atıyorum. Bunu da on T L'ye atıyorum. Hiç fırsatçılık yapmayın. Böyle bunlar da satışımızda olacak sevgili arkadaşlar.
Beni kızdırırsanız ben daha çok bir şeyleri konuşmuyorum. Konuşturmayın beni. İnsan olun. O kadar çok e, insanların gözünü para kazanma hırsı bürümüş ki. Yani ben öyle satıyorum, böyle satıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ben faalim, ben aktifim, bilmem neyim. Sen her şeysiniz, siz her şeysiniz. Bize yetiyor. Çok şükür. Az da kazansak, çok da kazansak çok şükür deyip geçiyorum vallahi, hiç umurumda bile değil. Tamahkarlığın lüzumu da yok. Vallahi bu sabah ölsen akşam ikindiye yetiştirmek için haldır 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 yani koşuşturuyorlar. O yüzden fazla önemsemeyin. Çorbanız kaynıyor mu? Kafanızı sokacak sıcacık bir eviniz var mı? Sizden zengini yok. Ay komşumun da eşi leylağı açmış. Ona gözüm takıldı. Onu tutuyorum boyuna. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bunlar levisyalar çok indirimli gelmiş. Fiyatlara da siz de şaşıracaksınız yayında.